El temizliği bireysel hijyenin ilk adımıdır. Günlük yaşamımızda bireysel sağlığımız için önemli olan el yıkama, çalışma ortamında diğer kişilerin sağlığı için de önem kazanmaktadır. Çevreyle sürekli temas halinde olan ellerimiz yoluyla birçok hastalık yapan mikrop taşırız. Taşınan bu mikropların basit bir soğuk algınlığından tutun da öldürücü olabilecek pek çok hastalığa neden olduğu bilinmektedir. El yıkamada en önemli noktalardan biri uygun sürede ve uygun yöntemle ellerimizi yıkamaktır. Hastalık yapan pek çok bakterinin uzaklaştırılması ve gerçek temizliğin sağlanması su ve sabun kullanarak en az yirmi saniye ellerin yıkanmasıyla mümkündür. Şimdi ellerimizi nasıl yıkamamız gerektiğine bakalım. Musluğu açın ve ellerinizi ıslatın. Yeteri kadar sabunu avuç içine alın. Ellerinizin dairesel hareketleriyle avuç içindeki sabunu iyice köpürtün. Bilekleri, avuç içlerini, ellerin sırt kısımlarını, parmak aralarını, tırnakların kenar ve uç kısımlarını sabunla köpürterek en az yirmi saniye süreyle kuvvetlice ovun. Ellerinizi akan suyla iyice durulayın. Bileklerden başlayarak kağıt havluyla ellerinizi kurulayın. Ellerinizi kuruladığınız havluyla musluğu kapatın. Şimdi elleriniz temiz, hem siz hem de sevdikleriniz güvendesiniz.